Yine merhaba. Üçüncü denemedeyim. Demin bir mesaj geldi gruptan. O yüzden şey gibi olmasın diye videoyu yeniden başladım. Öf. İnterneti kapamayı unutmuşum. Genelde öyle yapıyorum da böyle şeylerde. Bunları bir tık daha artık. Burada Ramazan ayınız kutlu olsun. İşte. Ondan zaten tam iftar zamanı yapıyorum, öyle diyeyim bu videoyu. Yemek yedim. Şey yaptım. Hadi bakalım. Bunlar yapmak. Yani şu an benim bu şeydeyken ne bir <laughs> gelmesi. Bunlarda da pek bir şey yok ya. Ama maske vardı. Maskeyle şey oluyorlardı bunlar. Ondan sonra gelsin bunlar, gelsin o zaman. Ya da karşı. <laughs> Affedersin karşı. Uzun süredir de e, Five Freddy's oynayamadım da bu video bir tık daha sohbet tarzı olacak. Oh.
Bunny Girl choose.
Ah, gitti. Korktum. Git. Yallah git.
Promised them
Handling technique. When
You won't get tired of my voice, will you?
Güzel kötü bir şey oldu. Öldük. Boys diyor, bir şey diyor. Tek boys bu da erkek tabii. Allah Allah. Da yani dediğim gibi burada hafta sonu video çekemeyeceğim. Ya da çekersem yani bu tarz bir e, gölge, kendim gölge videosu veya ona benzer e, veya oyun videosu falan yapamam. Çünkü hafta sonu dediğim gibi hadi hafta sonları şey Tabletim yanımda olmuyor, video çekemem. Tabii animasyon yapabilirim. O ayrı bir şey. Oh, bayağı şeymiş bu. Altı yap. Hadi bakalım. Öyle yani. Onu demeliyim size. O yüzden hafta sonları video falan demeyin. Yani yorum yaptığınızda hafta sonunda şey olmuyor zaten. Hafta sonunda o ödüm patladı. Lütfen. Mutfağı bir şey. Bir kez yaptım. Çok geliyor da. Ah, vantilatör. Ama bu da çok geliyor. Bir kez bir yaptım. O korkutucu be. Neden? Ne yaptı be? Allah, Freddy mi attı? Allah. Hakikaten. Ee, ben bu videoyu <laughs> burada bitireyim. Yani dandik bir video oldu. Sadece size şunu söylemek istiyorum ki hafta sonu e, yaptığınız yorumlar hemen gelmemi bekliyorsanız hafta sonu dediğim gibi kolay bir şekilde bakamam. Yanıtlamak için bir bilgisayar oluyor. O kadar. <laughs> Yani o yüzden hafta sonları görmezsem e, sıkıntı etmeyin. E, ben size şey kafayı takmıyorum sanmayın. Ben zaten hep e, her yorum benim için çok değerli. Hepsini de okuyorum. Ve bu video burada sonuna geldik. Görüşürüz.